Lütfen. Nurhak'ın girişinde de çıkışında da bankası olmayan ilçeye hoş geldiniz derdi. Hatırladınız mı? O tarihten sonra, seçildikten sonra üç tane Devlet Bankası Genel Müdürü ile görüştüm. Nurhak'ta bankanın olmadığından haberleri yok, haberleri. Niye? Nurhak'ın sahibi yok da ondan. Ve nihayetinde seçimlerden iki üç ay sonra buraya banka açıldı. Hatırladınız mı? Evet. O bankanız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sizlerden bir şey daha paylaşacağım. Yine o tarihlerde şu gördüğünüz ana yol, ana bulvar üç sene sürdü, üç sene. Altı üstü bir asfalt. Doğru mu? Bakanlıkla görüştüm, bölge müdürlüğüyle görüştüm, Mersin Bölge Müdürlüğü'yle. Şu kadarcık, küçücük bir ödenek koymuşlar. Üç senede, dört senede bitmeyecek bir ödenek. Rica ettik. Ödeneğini artıttırdık. Özel şahsi ricalarımızı koyduk, dostluğu ortaya koyduk ve nihayetinde ödeneğe çıktı. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ben muhalefet partisi milletvekiliyim. Bunları yaptırdım demiyorum ama bunları takip ettim, takip ettim. Şimdi sizlerden hepinizden ricamız şu. Demin çok değerli Tuncer Başkanım dedi ki bir trend yakaladık, bir güzelliği yakaladık. Milliyetçi Hareket Partisi'nin <coughs> belediye hizmetlerini buraya sunacağız dedi. Evet, çok doğru bir laf söyledi. Sizlerden ricamız şu. Bu defa Milliyetçi Hareket Partisi diyoruz, tamam mı? Bu zamana kadar Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz Nurhak'ta da, Kahramanmaraş'ta da, Türkiye'de de hep birlik beraberliği sağladık. Burada da birlik beraberlikle inşallah Milliyetçi Hareket Partisi diyoruz. Ve önümüzdeki bu belediye seçimlerinde Allah nasip edip partimiz üç hilali buraya sizlerle beraber diktiğinde işte Nurhak görsün nasıl bir belediyecilik olurmuş, nasıl devlet yatırımları buraya akarmış, hep beraber göreceğiz onu. Çünkü bu zamana kadar konuştuklarımız hiçbiri ayakta kalmadı. Hepsini yerine getirdik çok şükür. Bundan sonra da buna devam edeceğiz. Allah, Allah hepimizin bu konuda yardımcısı olsun.
Sizlere bir şeyi daha paylaşmak istiyorum sizlerle. Bu iktidara bu kadar rey verdiniz. Buraya yatırım yapılması gerekirken yapmadılar. Onun dışında iki tane gözde beldemiz vardı, onları kapattılar onlara. Hatırladınız mı? Kapattılar o beldeler, yok oldu artık oralarda. <clears throat> Üç tane beldemiz. Şimdi bunlara bir ders verme zamanı. Buraya hizmet gelir getirmeleri gerekirken hizmeti elinden aldılar, elinden. Doğru mu? O zaman, o zaman bu iktidara bir ders vereceğiz hep beraber. Biz hizmet beklerken elimize gelen hizmetleri almasına kimseye müsaade etmeyeceğiz. Evet, doğru söylüyorsun. Sizden son bir ricam şu. Lütfen rey kullanmaya gidelim. Hepinizden ricam bu. Oraya sahip olalım. Sandığın başında bekleyelim. On sandıkların kurulunu, toplanan listeyi seçim kuruluna götürüp bilgisayara girildiğini gözlerinizden mutlaka görün. Bunlar hırsızlığa alıştılar. Bunlar yolsuzluğa alıştılar. Gene çaldırmayın reyleri. Hepinizden ricam şu. Konuşmalarımı bitirirken Nurettin kardeşimizin ne olur üç hilali diktirmesine yardımcı olun. Bu bir. Büyükşehir'de Tahir hocamız geliyor inşallah gümbür gümbür. Reylerinizle beraber bütün adaylarımıza dualarınızı da bekliyoruz. Çalışmalarınızı da bekliyoruz. Yine bugün burada sizlerle beraber olmanın tekrar mutluluğunu yaşıyorum. Tekrar gururunu yaşıyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.